Seni heyecanlandıran şey ne? Bir şey vardır. Böyle bir nokta.
Size baksana şey var.
Herkesin var.
Ya bu tamamen...
Bir şey vardır.
Mert, seni heyecanlandıran şey nedir acaba?
Hayır arkadaşlar, bu benim herkese olan tavrım öyle yani.
Bu arada Mert'in nasıl bir kriter aradığını da bilmiyoruz bu arada. Hani.
Nedir o olan?
<laughs> Ya arkadaşlar.
Ayak bileklerinin ince olması mı seni heyecanlandırır Mert?
<laughs> Ya Murat.
Gizem.
Yapma.
Bak sen ne düşünüyorsun?
Öyle mi yapıyorum? Öyle mi yapıyorum?
Bir şey konuşuyor, ağzı aşağı şey çıkacak.
Alev çıkacak.
Ay!
Allah sizi kahretmesin ya. Ama şeyim, tavrım öyle.
Peki seni heyecanlandıran şey nedir Gizem? Kitle.
Hayır.
Instagram'da takipçi. Twitter'da sezon olarak. Ay.
Ya Murat.
Ay.
Güçlü durması. Çok heyecanlandırıyor.
Hım.
Bak gerçekten böyle güçlü güçlü korumacı erkek. Beni bebek gibi sevecek.
Sahiplenici.
Böyle bebeği gibi.
Allah Allah. Bebek gibi diyorsun.
Evet, bebeği gibi olacağım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ferhat bebek gibi sevilmeyi seviyormuş.
Efendim kardeşim. Kim?
Evet, ben.
Gizem Hanım.
Gerçek mi?
Moralim yok.
Kim diyor?
Ben. <laughs> Kim diyor ben?
Sence? Öyle mi gözüküyor?
Evet, konuşalım mı?
Senin moralin var mı?